Kimsin sen? Polis mi?
Avukatım. Bu da kartım. Lazım olursa ara. Ki böyle giderse olacak.
Sata sata her şeyi bitirdi. Satacak bir şey kalmadı. Vallahi yok, billahi yok, daha yok. Aynı
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sahtekarlar başlıyor. Sahtekarlar dizisi. Yeni bir dizi çıkıyor arkadaşlar. Sahtekarlar. Sahtekarlık, bakalım bir sahtekarları da izleyeceğiz. Bakalım Sahtekarlar nasıl bir dizi, nasıl bir sahtekarlık yapacak arkadaşlar. Sizce nasıl bir dizi olacak, izleyeceğiz, göreceğiz de. Arkadaşlar bunu izlerken de yorum yaparken de kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Bu konuda sizden ricamdır. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.